Selam. Ben ve İbo için iki kişilik boş yeriniz var mı?
Ana! Neyi anıp neyi hazırlıyorduk ya?
Oradan bakınca saf gibi mi duruyoruz? Bir daha size güvenip aramıza alır mıyız sizce?
Kesin Cenk yollamıştır bunları. Ne o? Üstünüzde ses kayıt cihazı falan var mı?
Biz hatalarımızdan ders alırız arkadaşlar. Artık akıllandık.
Hiç. Biz Ceren'e kanmamışız ya. Size mi kanacağız? Hem senin kardeşin de şüpheliler listesinde, güvendik sanma yani.
Ben olsam ben de bana güvenmem. Ama Sülo'ya laf yok. Hem işler değişti arkadaşlar.
Aynen. Artık pençeyle hiçbir işimiz kalmadı.
Niye, ne oldu?
Öncelikle her yeni gelen eleman bizi ezip önümüze geçti.
Yani hem adaletsizler hem de iyice saldırganlaştılar.
Bırak ya. Ben sizin hiçbir lafınıza inanmıyorum. Adaletmiş. Siz ne anlarsınız be adaletten?
Size pençe defterinin kapandığını ispatlayabiliriz.
Nasıl? Hani geçenlerde burası dağılmıştı ya. Şüphenizde haklıydınız. Onu Pelin ve Bora yaptı.
Kanıtınız var mı?
Biz belgelerle konuşuruz. Buyurun, görün.
Nasıl kıydınız be vicdansızlar? Ellerimle temizlemiştim ben oraları.
Bunu neden bize daha önceden söylemediniz?
Size söylersek suçu bizim üstümüze atacaklardı çünkü.
Arkadaşlar çok özür dilerim ama sizden rica ediyorum. Lütfen ve lütfen. Hepinizden teker teker istirham ediyorum. Allah'ını seven beni tutmasın. Arkadaşlar bu kız bu sefer bunları keser, koşun.
Durun ya. Beni bekleyin. Ya da beklemeyin. Siz ne bakıyorsunuz?
Biz en iyisi daha uygun bir zamanda gelelim. Burası karışık.